Dondum abla ya. Neredesin Allah aşkına ya?
<laughs> Ne oldu? Sıkıldın mı kül kedisinin partisinde?
Hayır abla, sıkılmadım. Ee, nerede buluşuyoruz?
Ha Gökhan'da.
Abla daha yeni tanışıyoruz ya. Adamın evinde ne işimiz var Allah aşkına?
Bana bak, itiraz etme. Evde yemek yemenin daha samimi olacağına karar verdik. Ee, ne de olsa aile oluyoruz artık.
Abla, bu adam seni çok değiştiriyor, farkında mısın?
Ne alakası var? Hem sana öyle geliyordur.
Tamam canım, ne kızıyorsun? Öyle diyorsan öyledir yani. Ee, kimler olacakmış yemekte?
Gökhan'la kız kardeşi, bir de biz. Bana bak, iyi davran Nilüfer'e, tamam mı? Sakın mahcup etme beni.
Ya ben çocuk muyum abla ya? Lafımı geri aldım. Sende zırnık değişiklik yok ya. Vallahi yok.
Başarılarınızın devamına çocuklar.
Bence kola içmemelisin. Nedenmiş o? Zararlı çünkü. Seviyorum ben, sana ne?
Aa, Defne. Çok ayıp, terbiyeli ol kızım.
Öyle demek istemedi Lara'cığım. Hem Lara doğru söylüyor.
Ayrıca kollar masada olmamalı.
Hadi indirelim bak kollarını.
Tebrik ederim Engin Bey. Tam bir hanımefendi yetiştirmişsiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani kim inanır ki annesiz büyüdüğüne?
Bilin bakalım bugün tanıtımda ne oldu?
Ne oldu?
Rıfat Bey aradı.
O kim Engin?
Bu lansmana katılıp bu iş olmaz çocuklar diyen adam.
Elit mağazalar zinciri patronu Rıfat.
Ha tamam, hatırladım, hatırladım.
Ee, ne dedi?
Sipariş vermek istiyormuş.
Sen ne dedin?
Teşekkürler. Biz mağazamızı açtık. Artık sadece kendi mağazamızda satış yapmayı düşünüyoruz dedim.
İnanmıyorum ya.
Gümüş, başarımıza. İkimizin başarısına.
Kaptan, sana ne anlatacaktım unuttum bak. Hollanda'dan bir şirket aradı bugün. Baktım daha önce çalışmamışız.
Ee?
Mermer istiyorlar.
Biz mermer satıyoruz Onur. Yani bu çok normal. Her gün bunun gibi onlarca sipariş alıyoruz değil mi?
Tamam da adamların istediği miktar bir tır bile geçmez.
Ya bak, işi küçümsemeyeceksin, tamam mı? Bugün bir tır isterler, yarın on tır.
Mehmet. Ya bari burada iş konuşmayın kaptanlar.
İşi mi? Sizin işiniz dışında başka bir işim yoksa. Evimizde baş başa olmamız gereken şu kıymetli dakikalarda sizin iş kutlamanız için buradayız küçük hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Trafik çok muydu?
Hmm. Hem de nasıl?
Ee, e, evin de çok güzelmiş.
Sağ ol. Daha çok Nilüfer'in zevki. Burada yaşamıyor ama her şeyle o ilgilenir.
Kusura bakmayın, tam yemeği koymuştum.
Nilüfer, işte Bahar.
Merhaba, çok memnun oldum.
Hoş geldin yenge.
Ee, o gece barda tuhaf bir şekilde karşılaştık maalesef.
Hep abimin üçkağıtçılığı işte.
Ha bu arada Nilüfer Berk de Bahar'ın kardeşi.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Berk.
Açsanız hemen oturalım. Nilüfer çok güzel yemekler yaptı.
Hı, çok güzel.
Ya.
Hadi.
Sofradan belli. Vallahi ben çok açım. Açız değil mi ablacığım?
Hı hı.
Ben hemen yemekleri getireyim o zaman.
ederim.
Ha tamam.
Sen dur, biz Bahar'la hallederiz.
Aa, tabii olur.
Yakında hastane var değil mi? Bu manzara beni kalpten götürebilirdi.
Gülsün anne.
Ben mi uyandırdım seni tatlım?
Uyumuyordum ki. Hani geç gelecektin?
Vazgeçtim. Ee, sen ne konuşacaktın bakalım benimle? Çok merak ettim.
Okulda yavru kurt seçildim. İzci olacağım.
Oh, harika bir haber bu.
Hafta sonunda Bursa'da kamp var. Gidebilir miyim Gülsün anne? Lütfen.
Yeni bir ekip kuracaklarmış.
Bence çok iyi bir fikir. Yeni bir ekiple her zaman daha iyi iş çıkar.
Evet.
Bizim gibi mesela.
Pınar. Benim artık gitmem lazım. Daha karşıya gideceğim.
Oğlum bence aklından bile geçirme.
Ne? Yalıya mı geleyim yani?
Can güvenliğin için iyi olur bence.
Hem dedemle atışmayın şimdi. Defne olay çıkardığından beri daha hassas biliyorsun. Şimdi bizi anlamasına imkan yok. Ya ne var? Bir gece gel, idare ederiz. Hem Defne de çok sevinir. Ha?
İyi. Deden yatınca çıkarım.
Portakal suyu içmek ister misin?
Sen de çaktırma bari.
Ee, ben espresso alayım ama karamel soslu olsun.
Süt?
Lütfen. Ee, ben kurje sufle istiyorum ana yemek olarak.
Çok üzgünüm ama bugün o spesiyalitemizden yok.
Gerçekten mi?
Arzu ederseniz fesleğen soslu alabalık öneririm.
Olur.
Tamam, olur. E şarap?
Onu beyefendi söyledi.
Tamam. Engin bahsetmişti. Çok güzelmiş orası.
Aşkım. Bebeğim.
Bugün için bir hatıra olsun istedim.
Çok teşekkür ederim Şeref anne.
Rica ederim kızım.
Ay, çok şaşırdım.
Şaşıracak ne var çocuğum, küçük bir hediye. Kızlar, tatlı söyleyelim mi size?
Aa, çok güzel olur.
Açıkçası ben de şaşırdım ha.
Belki de hep ben ona yanlış davranmışımdır Mehmet. Baksana ben ona bir adım attım, o bana üç. Çok şaşırdım Mehmet.
Ben kim ne kadar adım attı bilmiyorum ama ben şu anki durumdan çok memnunum.
İnsanlar ne kadar çok değişiyor Mehmet.
Evet. Hem de çok değişiyorlar. Eskiyi özletecek kadar çok değişiyorlar.